Merhabalar, ben Gökçe Çalışan, Barcelona'dan selamlar. Evet, dün FOMC toplantısını bekliyorduk. Beklentiler dahilinde 25 baz puanlık bir artış gerçekleşti. Bununla beraber önümüzdeki dönem içinde faiz artışları konusunda veriye dayalı takip edeceklerini söylemiş de oldular. Yani beklenenler beklendiği gibi gerçekleşti. Ancak hemen bu 25 baz puanlık artışın arkasından bankacılık tarafında yeni yeni bankaların sorunlar yaşadığıyla ilgili haberler duymaya başladık. Ve burada 3 tane daha yeni bankanın bir problem içerisinde olduğunu görüyoruz ki hisse senetlerinin hareketlerine baktığınız zaman PacWest'te %50'lik bir düşüş var şu anda. Western Alliance'da da şu anda %41'lik bir düşüş var. Zions Bank'te de burada da gördüğünüz üzere %10'a yakın bir geri çekilme gerçekleşmiş oldu. Ve Mart ayında başlayan bu dalga dalga da artan bankacılık krizine baktığınız zaman ilk olarak Silicon Valley Bank, Signature Bank'le başlamıştı, Silvergate katılmıştı ve sonrasında da en son First Republic Bank'in 30 milyar dolarlık yardım aldıktan sonra yine de nakit akışını yönetememesi üzerine JP Morgan'a operasyonlarının devredilmesine konu olmuştu ve bununla beraber de endişeler de artmıştı. Şu anda da özellikle bölgesel bankalardaki hisselerde ciddi düşüşler görüyoruz ve bunlar da yeni bankaların için sorun olduğunu sinyalini bizlere veriyor şu anda. Diğer bir taraftan baktığınızda şu anda piyasanın fiyatlaması Fed'in verdiği sinyallerden çok farklı faiz artışları için. Şu anda piyasanın gördüğü bir sonraki toplantı 14 Haziran'da, orada bir faiz artışı beklenmiyor. Bir sonraki de 26 Temmuz'da gerçekleşecek. Bu ikisinde sabit ve Eylül'de artık faizleri düşürmesi tarafında %86'lık burada ease tarafında gördüğümüz bir ihtimali fiyatlıyor şu anda piyasalar. Ancak bu çok akla yatkın değil. Çünkü Fed'in önceden de yapmış olduğu açıklamalara baktığınız zaman ne söylüyorsa onu yaptı şu ana kadar ama piyasalar bunu hep daha farklı fiyatlamıştı ve yine benzeri bir fiyatlamanın olduğunu görüyoruz. Yani piyasa biraz fazla iyimser ama diğer bir taraftan da FOMC toplantısı sonrasında bankacılık sisteminin yolunda gittiğini ve burada önemli bir sorun olmadığını sinyallerinin verilmesinden hemen sonra bu yeni bankaların da bu şekilde sinyal vermesi aslında gerçekten dikkat çekici ve bankacılık krizi aslında bitmekten öte daha yeni başlıyor ve bununla beraber de zaten Bu endişe ile beraber birçok yatırım aracında düşüş yaşadık. Bitcoin'de de düşüş var ama sadece bu bankacılık krizi değil de diğer bir taraftan ECB'nin yani Avrupa Merkez Bankası'nda faiz artışı oldu. Beklentiler dahilinde faiz artırmış olsa da buradaki sıkılaşma miktarını bir miktar daha arttırdığını da görmüş olduk ve bunun da fiyatlamalara bir miktar yansıdığından bahsedebiliriz. Yani sıkılaşma dünyada devam ediyor Avrupa ve ABD tarafında ve bunun da riskli varlıklardan para çıkışına neden olduğunu görüyoruz. Bitcoin de bu düşüşe katılmış oldu bu haberler ile beraber. Ancak hatırlarsanız bankacılık krizi ilk başladığında ilk etapta düşüş tepkisi vermiş olsa da sonrasında altınla beraber güvenli liman algısıyla yükselen bir Bitcoin fiyat hareketi gördük. Yine benzeri bir durum görmemiz söz konusu olabilir. Yani Bitcoin'in hisse senetlerinden ayrıştığı ve altın gibi bir değer saklama aracı olarak görüldüğü bir durumda fiyatın baskılanmasında azalacağını bekleyebiliriz. Evet, çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.